İsterseniz şöyle yapalım. Ee, sokak çocuğu nedir konusunu kavramsal olarak ele almadan önce e, biliyormuş gibi yapıp, izleyicilerimiz de öyle yapsın lütfen. E, dünyada ve Türkiye'de sokak çocuğu kategorisinde ele alınabilecek e, çocukların e, sayısı hakkında e, veriler bize ne söylüyor, literatür bize ne söylüyor? Kabaca biliyorum istatistiksel bilgi vermek çok zordur ama kabaca muhtemelen bize fikir verir.
Evet.
Önce dünyadan başlayalım isterseniz.
Ee, şimdi Kemal Hocam bu konularda e, bir kere dünya ölçeğinde e, çok e, net e, istatistikler maalesef mevcut değil. Hı hı. Yani bu konu özellikle çocuk meselesi konusu e, dünyanın e, az gelişmiş ülkelerinde ve geri, gelişmede geri kalmış e, ülkelerde daha çok e, ortaya çıkan bir mesele olarak dikkatimizi çekiyor. Hı hı. Mesela e, dünyadaki yüz milyon sokak çocuğunun hemen hemen yarısı, yani her iki sokak çocuğundan birinin Latin Amerika'nın e, az gelişmiş ya da gelişmede geri kalmış ülkelerinde e, var olduklarını söyleyen, projeksiyonlayan e, tahminler var. Hangi ülkeler mesela e, bu konuda Honduras gibi, Peru gibi, e, Bolivya gibi, Panama gibi ülkelerde e, sokak çocuğu meselesi pik yapan bir konu. E, Latin Amerika'dan sonra Asya ülkeleri e, bu meseleyle boğuşuyor. E, Asya'nın yoksul ülkelerinde özellikle Filipinler gibi, Bangladeş gibi e, hem çocuk işçiliği hem de beraberinde sokak çocuğu olgusuyla karşılaşıyoruz. E, ta- tahminlerin e, otuz milyon civarında bir çocuk nüfusundan bahsediliyor. E, elbette bu veriler sürekli güncellenmesi gerektiği için e, bazen bunlara yetişmek, bunları e, güncel bir şekilde toplamak e, mümkün görünmüyor. Gene Afrika ülkelerinde de sokak çocuğu olgusuna e, yoğun bir şekilde. Ama tabii bu meselenin e, biçimi, e, sokakta bulunan çocukların profilleri, özellikleri, e, aile kompozisyonları e, elbette ülkeden ülkeye çok değişkenlik gösteriyor.
Toplumdan topluma, ülkeden ülkeye.
Hatta birazdan konuşacağız belki Türkiye'de de farklı kentlerde bu meselenin e, nedenleri, sonuçları, aile kompozisyonları epey bir değişkenlik gösteriyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama biz e, bu meselede e, zaman zaman yapmış olduğumuz çalışmalarda, sempozyumlarda bu alanda çalışan akademisyenler, ulusal ya da uluslararası e, alana çalışan e, arkadaşlarımızla yaptığımız değerlendirmede hep istatistikler üzerinden gitmenin bu sorunu çok iyi anlamada ve kavramada yetersiz kalacağından bahsediyoruz.
Hı hı.
Ama bu, e, bu alanda istatistiklerin önemsiz olduğu anlamına gelmez.
Şüphesiz.
Mutlaka bu alanda da bize de mesela yine konuşacağız, eksik olan veri eksikliğini tamamlamamız gerekiyor.
Hı hı.
İlgili kurumlarımızın üniversitelerle, S T K'larla bu alanda mutlaka e, güncel verileri toplayıp e, bir veri tabanı oluşturmaları gerekiyor.
Hı hı. Evet. Yani e, Gelişmekte olan ya da geri kalmış diye nitelendirdiğimiz ülkelerde bunun daha aküt bir sorun halinde geldiğini söylüyorsunuz.
Evet.
Yani bu şunu inkar etmiyor tabii. Amerika Birleşik Devletleri'nde örneğin çeşitli veriler bize şunu söylüyor. Yaklaşık bir milyonla bir milyona, bir buçuk milyon arasında sokak çocuğunun Amerika'da yaşadığını, homeless diyebileceğimiz çocukların orada yaşadığını da söylüyor. Bu da bir gerçek. Hı hı. Bunu da zaten inkar etmiyoruz.
Evet. Tabii dediğim gibi yani şeyler farklı, kategoriler farklı, e, şey profiller farklı.
Peki, e, aha, kategoriler farklı.
Yani homeless children dediğimiz mesele aslında Avrupa ülkelerinde de var ama bunların yani farklı gerekçeleri, farklı nedenlerle sokakta bulunma, onun üzerine belki ayrıntılı durulabilir yani.
Tamam. Onları hakikaten e, bilmek istiyoruz.
Evet.
Peki Türkiye'de sokak çocukları sayısı ve e, bölgelere göre dağılımı hakkında neler söyleriz? Gaziantep'ten bahsettiniz ilk dönemlerde. Daha sonraki süreçlerde nasıl bir dönüşüm yaşandı?
Hı hı. Ee, biliyorsunuz seksen öncesi Türkiye'de e, Kemalettin Kamiller'in romanlarında geçen e, işte köprü altı çocukları olarak bunlar romanlarda epey bir dile getirilmişlerdi. E, esirgenen çocuklar olarak, kimsesiz çocuklar olarak e, tanımlanıyorlardı ama doksanlı yıllardan sonra bu literatürde ve bu alanda çalışan e, akademisyenlerin e, kavramsallaştırmalarını biraz daha UNICEF'in ve Birleşmiş Milletler'in ve Avrupa Birliği'nin tanımlamalarından hareketle e, sokak çocuğu kavramı ki e, biz bu kavramı aslında şemsiye bir sözcük diyoruz. Çünkü bu e, şemsiyenin altında epey bir çocuk grubu var.
Farklı kategori var değil mi?
E, bunun sayılar noktasına baktığımız zaman bir kere çok dikkat edici bir ölçüde metropollere özgü bir sorun olarak ortaya çıkıyor. Yani e, çarpı kent, e, kontrolsüz göç, çarpı kentleşme biliyorsunuz Türkiye'de e, artık e, nüfusun neredeyse çok büyük bir kısmı bir metropollerde yaşıyor ve Anadolu neredeyse boşaldı. Bu sorunun da yakıcı bir hale gelmesine dikkat ederseniz e, metropol kentlerde özellikle. Yani çok yoğun ve kontrolsüz göç. Mesela Gaziantep'e örnek veriyoruz. Neden? Gaziantep iki bin dokuz yılında dünyada en yoğun göç alan iller arasında dokuzuncu sıraya geliyor. Bakın dünyada diyorum.
O bölgeden değil mi alıyor ağırlıklı olarak yani?
Evet, tabii yani e, civar illerinden, yani kendi aksı içerisinde Şanlıurfa'dan, işte Maraş'tan, efendim Adıyaman'dan, Kilis'ten, daha doğu illerinden çok yoğun bir göç alıyor ve bir sanayi şehri çekim merkezi oluyor. Aynı zamanda bir işçi şehri ve gelen bu göçmen kitlenin kente entegrasyonu, istihdam alanına, çalışma koşulu hayatına girebilmeleri o kadar çok kolay olmuyor. Yani bu anlamda bu tür geçişkenliklerin, hızlı değişim ve dönüşümlerin yaşandığı metropol kentlerde mesela sokak çocuğu olgusu çok yıkıcı bir halde karşımıza çıkmaya başlıyor. Ee, ve gerçekten bu sorunla baş etme, mücadele etme yöntemlerinde de biz e, yani sanayide gösterilen o gelişme hızını maalesef bu sosyal meselelerde e, gösterme ve geride kalıyor.
Gösteremiyor.
Yani sadece izlemek durumunda kalan bir göç hadisesiyle biz karşılaştık. Bu tabii Antalya için de geçerli, Adana için de geçerli, Mersin için de geçerli.
Mersin için geçerli. Bursa için geçerli.
İstanbul, İzmir, Ankara'yı zaten hiç konuşmayacağım. Yani dolayısıyla pik yapan illere baktığımız zaman hani mesela Doğu'da Erzurum mesela dikkat çekiyor. Neden? Çünkü Erzurum da bu bölgede çekim merkezi olarak dikkat çeken büyük. Yani e, sorunu e, Bölgeler arasındaki evet gelir dağılımı dengesizlikleri söz konusu ama e, sayısal açıdan baktığımız zaman bu mesele e, hızlı göç almış metropolleşme sorunları yaşayan kentlerin bir sorunu olarak karşımıza çıkıyor ve bu illerde de pik yapıyor. Ama e, bakıldığı zaman mesela tarım işçiliği için çocuklar meselesi bilirsiniz, pamuk işçiliği için, pancar işçiliği, evet Güneydoğu'dan da giden bir mesele.
Özellikle Güneydoğu'dan gelen.
Mesela o çok daha farklı bir konsepte ele alınabiliyor. Ha bu göç veren iller Şanlıurfa hem göç veren il hem, hem de kendi kırsalında da yoğun göç alan. Yani aynı mesele Şanlıurfa için de geçerli olabiliyor. Diyarbakır için de geçerli olabiliyor. Batman için de geçerli olabiliyor. Yani o yüzden özellikle doksanlardan sonra bu kontrolsüz göçlerle nüfusları şişen kentlerimizin e, çok ciddi bir sorun olarak karşımıza çıktığını söyleyebiliriz. E, evet İstanbul, Ankara, İzmir başı çeken iller çocuk, e, sokak çocuğu sayısında. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir komisyon raporu vardı. E, orada e, mesela çalışan çocuklar olarak bir milyon civarında bir çalışan çocuktan bahsedildi. Sokakta çalışan ya da atölyelerde çalışan çocuklar. Ee, özellikle sekiz yıllık eğitim ardından on iki yıllık zorunlu eğitime geçişle birlikte bu şeyde bir artı düşüş gözlendi. Ee, tabii dört artı dört artı dört sistemiyle e, ne götürecek onu tabii sonuçlarını henüz bilemiyoruz.
Kestirmek için erken.
Onunla ilgili bir çalışmamız yok ama e, özetle bunun bir e, metropolde bir sosyal sorun olarak karşımıza çıktığını söyleyebiliriz Kemal Hocam.
Eyvallah.